Narin'in kaybolduğunu neden eşiniz Arif'e bildirmediniz? Bak şimdi cevaba bak. Ben eşim Batman'dan eve döndüğünü, yolda olduğunu biliyordum. Telaşa düşerse kaza yapar diye kendisine haber vermedim.
Gerçek dışı bir açıklama.
Ya senin çocuğun öldürülmüş. Herkes çocuğunun öldürülmüş olduğundan bahsediyor. Yoldaki eşi kaza yapar diye ona haber vermediğini söylüyor. Düşünebiliyor musun?
Ee, Hande Hanım, Hande, Hande Hanım, Hande Hanım çok özür dilerim.
Zafer şöyle tabii orada araya gireyim. Ee, yani pazartesi yazdıktan sonra bütün televizyon kanallarında ve diğer yerlerde konuşulmaya başlandı.
Hande Hanım.
Ne tesadüf ki aslında o gün bir düğün var. Yani o gün olmayacak, sonrasında olacak. Düğünün davetiyesini dağıtmak üzere köyün neredeyse tüm erkekleri şehir dışına ve köy dışına gönderiliyor.
Dışarıda.
Ve amca gönderiyor.
Ee, baba da, baba da yok, o muhtar köyde. Ondan sonra baba da Batman'da. Ee, ve babanın e, Narin'in e, kaybolduğunu ne zaman öğrendiğini biliyor musunuz? Tam dört saat sonra. Narin kaybolduktan tam dört saat sonra babası öğrendi. Bu bilgi muhtemelen hani net olarak rakam yenidir. Ee, dolayısıyla evet çok haklısın. Ee, bir de tabii hani pek çok konu var. Yani e, bana bugün üst düzey bir isim çocuğun Allah korusun kaybolsa ilk ne yaparsın diye sordu.
Koşa koşa polise giderim. Yapacağım şey bu. Savcılığa giderim,
Ya babayı ararsın,
Babayı ararsın.
polise giderim.
değil mi?
Eşimi ararım.
Eşimi ararım, koşa koşa polise giderim, ayakkabılarımı çıkar, sokaklarda çığlık atarak bas bas bağıra bağıra dolanırım.
Yardım isterim. Tabii ki. Çocuk yani.
Şimdi e, tabii herkesin tepki verme şekli farklı olabilir.
Evet.
Onu da bir kenara koyuyorum. Evet, lütfen buyurun.
Şimdi yani bu nedenle bu ifadelerin ortalıkta dolaşması biraz önce annenin verdiği ifadelere de yansıyordu olarak. Yani bu bilgileri avukatı öğrenmiyor mu? Öğreniyor. Peki bunlara bu şekilde ifade ver demez mi? Der. Yani biraz şeffaf giden, hatta yönlendirmeye müsait de bir süreç işledi.
O yüzden gizlilik gerekiyor. Yani
Ee, yani o nedenle burada e, biraz bir tuhaflık var. E, yargının mesela şu anda çok merak ediyorum. Biraz önce Ümraniye örneği verildi. Yani o bir derstir. Yani hiç ummadık. Yani insanları da zan altında bırakmak da çok tuhaf.
çok başka biri de çıkabilir. Evet.
E, ama bu işte baştan sona bir gariplik olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Belli ki karmaşık bir ilişkiler ağı var. Gelen bilgiler de bu yönde.
Öyle gösteriyor.
Ee, yani <laughs> acaba hiç ummadığımız farklı bir şey çıkar mı?
Evet.
O da değil tabii canım, o değil.
Dış güçler değil tabii. Efendim bu dış, dış güçleri söylememin nedeni de ailenin yazılı bir açıklaması var. Orada bu konuyu da dış güçlere bağladıkları için <laughs> bu nedenle bunu söyledim.
Evet.
Ee, yani bu da değil tabii. Evet.
Yani burada asıl mesele bence bu kanayan bir yara
Ben küçük bir not. Evet.
Hı hı.
ve bu bölge için, ya daha doğrusu bu köy için de daha farklı iddialar da var. Öncesi de var, sonra yani bir sürü başka olaylar da var bölgede konuşulan. Ben kime sorsam hemen bir, birkaç tane olayı peş peşe sıralıyor. Yani demek ki e, bir en azından bir imajı var bu şekilde, doğru veya doğru veya yanlış.
Pandora'nın kutusu.
E, buralarda çok e, sayıda yani Bilmiyorum şey yapacak mıyız? Ee, insanlarda garip bir zenginleşme var. Başka şeyler.
Konuşacağız. Hepsine geleceğiz ama sırayla gidelim istiyorum.
Ha, yani o nedenle evet.
Ee,
Yani bunlara bakmak lazım. Bence e, yani şu mahkeme kararında ne kadarı
Hande, Hande,
evet Serdar sendeyiz hemen.
e, Nihat ben Hande Fırat. E, davadaki kritik isimlerden biri davadaki kritik isimlerden biri Enes Güran'ın da ifadesi geldi.
Ha pardon ya.
O da önemliydi biliyorsun. Hep soruşturmanın başından beri amca, anne ve Enes düzleminde e, ne oluyor diye merak ediyordu insanlar. O da geldi. E, konuklarımız konuşmaya devam etsin. Ben ifadeye şöyle hızlıca bakayım, izleyicilerimize hemen anlatırız.
Tamam peki. Ee, Sayın Bakan ilk yorumunuzu alayım annenin ifadesiyle ilgili olarak. Kısa kısa.
Bir kere annenin ifadesi kendi konuşma dilinin nasıl olduğunu bilmiyor. Oranın şivesi, oranın yapısıyla Türkçesine, Türkçeye ne kadar hakim olduğunu bilmiyoruz.
Şiveli konuşuyor.
Dolayısıyla annenin ifadesini kayda alan katip. Yani savcının yazdırmasıdır. Bir kere öyle bakmak lazım. Nasıl düzgün olmuş, niye olmuş diye ben ona bakmıyorum.
Ama beni yine yanlış yön anlatıyorsunuz.
İkincisi,
Ben anne çok düzgün konuşuyor demedim ki.
ben sizi demiyorum ki.
Kullanılan ifadeler dedim, ben söyledim onu.
Hayır, ben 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 de onu söylüyorum.
Hazırlanmış dedi yani ifadeler.
Yani hani normal şartlarda bir e, ifade bu şekilde olmaz.
Hayır, ama ifadelerini
Dinamo diyor, bilmem ne diyor, işte dinamoyu çalıştırmaya gitti diyor. Hiçbir gönül ilişkim yok diyor. Yani kullanılan cümleler e, ona işaret ettim.
ama soru sor ama bakın soru sorulmuş ki diyor. Bakın. Şimdi soru sorulmuş ki diyor. Soru sorulmasa bu anne ya da başkası durduk yerde bunu anlatmaz. Bir. İkincisi başladığı efendim
Ayrıca da her soruya doğru yanıt veriliyor diye bir şey yok biliyorsunuz, evet.
yani so, soru soruldu, sorulara yanıt vermiş. Şu anda herkes anneyi suçluyor. Herkes annenin dışında amcanın diğer hanımını suçluyor, diğer amcanın. Bunu suçluyor, bunu suçluyor, konuşuluyor. Peki bu suçlamalar resmi olarak mı yansımış? Yoksa oradaki toplanan dedikodular bir. Bu dedikoduları kimden almış, kim oturmuş bunu yazmış, bunu da bilmiyoruz. Burada ben her şeyden evvel Allah rahmet eylesin. Narin vefat etti. Narin bir örnek olmalı. Bugün yine Tekirdağ'da iki yaşındaki bir kızımız e, e, vefat etti.
Maalesef.
Onu da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir çarpıklık var şu anda. Genel olarak var. Bu çarpıklık niye olmuş, neden olmuş bilmiyorum. Ayrı araştırılması gereken bir konu. Ama burada Söylemlerin ilk günden, ben yani bazı televizyonlarda aynı,
Bu arada şeyi düzeltelim. Ee, kızın öldüğü açıklandı ama o yanlış bir açıklamaydı. O kız çocuğumuz entübe şu an.
Entübe.
öyle mi? İyi. Aman aman yani hakikaten çok işte Allah ona da şifa versin.
Ama entübe.
Allah travmalardan kurtarsın, öyle diyelim. Şimdi bakın, ben aynı kişileri izledim bir bu bir konuyu yorumlarken. Dört gün evvel farklı yorumluyor. İki gün sonra farklı yorumluyor. Aynı konuyu üçüncü gün farklı yorumluyor. Herkes söylediğin üzerine bir şey inşa ediyor.
Bilgi kirliliği.
Bugün eğer hakim karar verirse, savcılık da iddianamesini, yani neden tutuklanmasını istediğini söylerse, tutuklananlardan olacak. Bakalım anne tutuklanacak mı? Çünkü biz şimdi yazılandan ve söylemlere göre yorum yapıyoruz. Ama savcı birebir görerek yapıyor.
Tabii o yüzden zaten e, bu gecenin sonucu önemli.
Zaten tabii yani bu gecenin sonucu çok önemli ve e, burada e, konuşulmayan başka bir şeyi daha ben dile getirmek istiyorum.
Hı hı.
O da şudur. E, bu tür kriminal olaylarda genelde dünyada, yani bakıldığı zaman e, bazen bazı bilgiler yanlış verilir, esas failin rahatlaması sağlanır. Şimdi bu itirafçı durduk yerde hüküm giyeceğini bildiği halde neden ortaya çıktı? O mu ortaya çıktı? Yoksa yapılan soruşturmalar sonrası bu iş mi çıktı? Bu neden önemli? Çünkü bu soruşturmayı yapan emniyet değil, jandarma. Ve bu işi ve bu işin başına efendim
Sayın Bakan, belki de öyle karar verilmiştir. Belki de aile içinde ve köy içinde öyle karar verilmiştir.
onu bilmiyoruz.
Daha büyük bir çatışmayı önlemek amacıyla diye bir gerekçe de olabilir.
Efendim bilmiyoruz. Bakın biz yorum yapıyoruz. Biz yorum yapıyoruz. Biz böyle olabilir, böyle olabilir diyoruz.
Siz yorum yapıyorsunuz, evet.
Bu konuda e, şu anda bakın hiçbir açıklama yapmıyor ama en büyük teminat el konulduğu gün tüm general rütbesindeki jandarma komutanının bu işi çözeceğiz diye el koymasıdır. Dolayısıyla bu soruşturma yapılırken bütün üst teknikler kullanılarak yapılmıştır. Hem de savcılık da aynı anda girdiği için Adalet Bakanlığı da bu konuda savcılığı devreye soktu.
Tamam, toparlarsak.
Aynı anda beraber çalıştılar. Yani ifadeler gelsin de savcı girmedi. Dolayısıyla yapılan bazı şeylerin esas failin rahat hareket etmesi için olduğunu ben ilk günden düşünüyorum.
O da bir yöntem tabii, olabilir.
Ve bu ve bu esas failin e, mesela bakın şunu sormuyor kimse. Battaniye nerede soruluyor da ilk battaniye fikri nereden çıkmıştı? Şimdi battaniye yoksa o halde o e, battaniyeyi gördük, ettik, eyledik diyenler hangi ifadelerinde var? Bu battaniyeyi nerede görmüşler?
Yani battaniye konuşuluyorsa battaniye bir ifadeden dolayı herhalde söylendi.
E ama işte burada yalanlıyor anne, yalanlıyor.
Peki. Yalanlıyor.
Efendim e, anne yalanlıyor ama biz ifadeler aldık, ifade, ifade edildi.
Yani battaniye yok anlamına gelmiyor bu. Battaniyeyi söyleyen itirafçı, itirafçı ifadesinde söylüyor
Tabii.
Şimdi
Yok yok.
battaniye.
şöyle
Efendim işte bakın itirafçı battaniyeden bahsediyor ama battaniye yok ortada.
Battaniyeye sarılmıştı.
Sayın Bakan,
Adli tıpta.
Nasıl yok ya?
şöyle tabii şöyle şöyle adli
Adli tıpta.
Hayır ödeniyor ya yok diye.
Yok, adli tıpta.
Of, adli tıpta tabii de yani şöyle bir tek ifadeler üzerinden gidilmiyor. Mesele deliller, delillerin incelenmesi. Aynı zamanda e, çocuğumuzun üzerinden alınan ne yazık ki e, parçaların İstanbul Adli Tıp tarafından incelenmesi ortaya çıkacak bir sürü e, on on beş güne kadar e, ciddi sonuçlar doğuracak konular var. E, dolayısıyla onu da unutmayalım. E, sizden de kısa bir değerlendirme alıp hemen Nihat'a döneceğim.
Tabii.
Annenin ifadesinden başlayalım lütfen.
Evet, kızımıza bir kere de Allah'tan rahmet dileyelim. Ee, annenin ifadesinde diğer tüm ifadelerde şu ana kadar olduğu gibi ağır çelişkiler olduğu gerçeğini görüyoruz. Bu denli soğukkanlı ve verilen, doğrudan yöneltilen sorular karşısında rasyonel cevaplar verebiliyor olması bir duygusal hezeyanın olmadığı gerçeğini ortaya koyuyor ve şüphesiz savcılık olur da eğer bir tutukluluğa ilişkin sevk süreci söz konusu olursa suç ceza hakimi bunu da dikkate alacaktır ama bir gerçeklik var. Şu ana kadar biz zaten çok fazla çelişkileri hep beraber gördük. Hatta yalanlanan haberleri de gördük. Ablasının intihar edip etmediği meselesi vardı. Örneğin dün ortaya çıktı ki evet, çocuk hastanesindeymiş. Bununla ilgili rapor alınmış. Bir önceki muhtarın intihar ettiği meselesi vardı.
Şöyle, pardon bir dakika. Oraları hep tek tek gidelim. İntihar etti değil, iddia o değildi efendim. İddia o çocuğun
Merdivenden.
Merdivenden düştü.
gömüldüğüydü. Hayır. İddia buydu. Ee, çocuk engelli, akciğer yetmezliğinden öldüğü ifade edildi ama onunla ilgili de gene de inceleme yapılıyor. Evet.
Evet, bu çok önemli yani bunların inceleniyor
Hayır ama bak.
Hı hı.
olması, çelişkilerin devam ediyor olması, ölüm raporunu muhtarın yazdığı meselesi vardı. Fakat dün en azından gelen bilgiler hastanede öldüğüne ilişkin, dolayısıyla hastane raporu olduğuna ilişkin şekildeydi.
Hı hı.
O bakımdan annenin ifadelerinin belli ki bu süreçte düğümü açacak nitelikte olmadığını ve özellikle battaniye meselesi sadece tutuklu kişinin ifadesinde yoktu. Aynı zamanda benzin istasyonuna da battaniyeyle gitti, ön koltukta olduğu, bir silüet görüldüğü meselesi vardı.
Hı hı.
Hadise şüphesiz amcada ve şu ana kadar ifade verip de suçunu ikrar eden tek kişi olan itirafçıda gözüküyor.
Evet.
Çünkü iki tane tutuklunun olması güçlü şüphe gerçeğini doğurur. Diğerleriyle ilgili basit şüphe var. Ama tutuklularda güçlü şüphe var.
Siz yani hukukçular benden daha iyi bilirsiniz ama basit e, Derken, şüphe derken e, ifadelerin değiştirme nedenlerinin e, yardım yataklıkla e, cinayete işbirliği e, farklı
Gün içerisinde Tabii.
Asıl fail, yardımcı fail.
suçlar olduğu için e, yani cezası da farklı olduğu için neden ifadeler değiştiriliyor sorusunun yanıtı da aslında yolda biraz buna bağlı olarak e, değerlendirilebilir.
Tabii. Çok haklısınız. İşte bizim korkumuz şuydu. iki bin on sekizde kaybolan kızımızın faili meçhul kaldığı için ve yirmi dört kişinin ifadelerinin tamamı değiştiği için aynı hadiseye adım adım gidiyoruz. Şahsım bu konuda hukuk camiası olarak endişe ettiğini bilmenizi isterim. Çünkü bütün ifadelerde farklılıklar var şu dakikaya kadar.